Home Art dergisi evime konuk oldu. Ben İlker Bilgi. on senedir menajerlik yapıyorum ama tabii bunun öncesinde aslında moda tasarımcılığından geliyorum. E, styling yapıyorum. E, birçok sanatçıyla çalışıyorum. Şu anda da sizin çok sevdiğiniz bir aktörün profesyonel olarak menajerliğini yapıyorum. Şişli'deyiz. Şehrin merkezinin içinde bir semt. Tatavla'dayız. Hem şehrin kalabalığının içinde ama bir o kadar da kendi mahalle ayrıcalığını ve özelliğini yaşayan bir semt burası. Ben Nişantaşı'nda yaşıyordum daha önce. Nişantaşı'yla Tatavla arasındaki o istikamette hep acaba ben de burada bir ev yakalayabilir miyim, bulabilir miyim diye kafamda yerleşmişti. Bir gün çok tesadüf geçerken bir ilan gördük. Telefonla konuştuk. Herhalde ilanı gördükten dört gün sonra da evi almıştım. Bu ev aslında bir Rum evinin kentsel dönüşümle dönüştürülmüş ama mimarisine de biraz sadık kalınmış hali. Beni o çok cezbetmişti. Yüksek tavanlı, dikdörtgen bir mimarisi var. Zaten dolaşınca fark edeceksiniz. İlk tabii ki bu evi aldığımda kentsel dönüşümde yapılan klasik evler gibi bembeyaz bir evdi. Kendi hayalime uygun bir mekan yaratmaya çalıştım. Ben griyi ve onun renk paletini çok seven bir adamım. Griden siyaha geçen tonları mimaride kullanmayı da çok seviyorum. Daha önce de zaten birçok arkadaşımın mekanına e, iç mimarlık olarak destek vermiştim. Bu evde bir mimarla çalışmadım. Tamamen inşaat ekibiyle beraber, işi bilen adamlarla, kendi vizyonumu ve gustomu kullanarak, profesyonel yardım alarak bir form oluşturmaya çalıştım. Bilmiyorum, size dolaşırken bir bütünlük duygu hissedecek misiniz? Güzel sanatlar mezunuyum. Marmara mezunuyum. Mimar Sinan yüksek lisanslıyım. Evin her tarafında bu duyguyu, aldığım eğitimi yaşatmaya çalıştım. Hem objelerle hem belirli alanlara çizdiğim resimlerle bir netlik oluşturmaya çalıştım. Sizin görsellerini gördüğünüz alan benim salonum. Burası açık mutfaktı ama Amerikan mutfak değildi. Ben bir ada oluşturdum ve bu adanın etrafında oturma düzeni ve televizyon ünitesiyle beraber kendi içinde dönen bir yaşam alanı yaratmaya çalıştım. Modern dekorasyonun içine, o modern objelerin içinde benim çocukluğumun da etkilerini yaratan ufak ufak antikalar yerleştirdim. Ama hani dönüp baktığınız zaman e, harmanlandığını ve bir mix olduğunu ve o dönemin kendi varlığını yarattığı alandan bizim günümüze doğru yaklaştığını göreceksiniz. Yine salonun renk paleti griler, siyahlar ve e, bej tonları.
E, yaptığım işten dolayı çok geç saatlere kadar oturmak zorunda kalıyorum bazen. Zoom toplantıları oluyor vesaire. Ama çok erken de uyanmam gerekiyor. Tabii benim için olmazsa olmaz güne başlangıç aşaması kahve. Philips'in bu kahve makinesiyle beraber e, hayatım birazcık daha kolaylaştı diyebilirim. on iki farklı kahve seçeneği var ve kendi kişiselleştirilmiş özelliğiyle kendi kahvenizi kendiniz yaratabiliyorsunuz. E, Philips makinemin Latte Go özelliğiyle sabahları bol köpüklü bir latte yapabiliyorum. Bazen bu kahvaltı yerine de geçebiliyor. Salonla yatak odasını bağlayan arada uzun bir koridor var. Bu koridor resim de yaptığım için bana bir galeri alanı gibi hissettirdi ve ona göre planladım. Yine renk paleti evin her yerinde olduğu gibi koridorda ve onun hemen sonrasında bağlanan yatak odasında devam ediyor. Koridorda iki ara bölmede hem küçük küçük heykeller, Roma dönemine göndermeler hem de çizdiğim resimler mevcut. Yine bu katta bir banyomuz ve tuvaletimiz var. Koridorun sonrasında da yine gri tonlarının hakim olduğu bir yatak odası var. Yatak odasında da yine gri tonlar kullandım ben. İşte gömme dolaplar var belirli bölümlerde. Aslında yukarıda bir giyim odası olmasına rağmen hem styling yaptığım için hem de moda tasarımcısı olduğum için eve artık sığamaz hale gelmiş durumdayım. Ona göre planladım. Ayrıca genelde yatak odalarını minimal kullanırlar ama ben yatak odasında da e, film seyredip zaman geçirdiğim için orayı da salonla bütünleştirip e, sanki onun takibiymiş gibi yaratmaya çalıştım. Televizyon ünitesi vesaire gördüğünüz her şey benim kendi çizimlerimden ustalarla beraber yola çıkarak yaptığım özel mobilyalar. Hiçbir şey evde neredeyse hazır değil. Hepsi özel çalışılmış. Yatak odasından hemen sonra merdivenlerle yukarıda, burası bir dubleks, çatı dubleksi, bir alan oluşturdum. O alan benim keyif alanım diyebilirim. İşte kahvemi alıp akşamları gidip e, müziğimi açıp ışığı yakıp kitap okuduğum bir bölüm. Herhalde evde kaldığım sürenin yüzde yetmişini yukarıdaki kitap okuma alanında geçiriyorum. Bu ev senin için ne diye sorarsanız eğer, dünyanın neresine gidersem gideyim belirli bir aralıktan sonraki bu dört ya da beş gün bir an önce valizimi toplayıp gelmek istediğim bir kaçış alanı gibi. Her şeyi de ona göre planladım. Ne çok fazla ne çok az. Her şeyi İlker Bilgi'nin yaşayabileceği standartta tutmaya çalıştım.